Elim şeydeydi ha.
Sonra harekete geçin.
Nörim.
O an zayıf olacaklar.
Öyle.
Savaş.
Gafil avlayın.
Lafı koydu da he. Emre ben de sana koyayım mı?
Çekil.
Emre bana koydu kanka.
Ben de koyayım mı?
Geberdi.
Hı hı. C T R L
Alright.
Ercan ben de sana geliyordum.
başladı.
İkimiz de Efe'yle bıçakla yakalandık. <laughs>
Ben bıçağa geri döndüm, sen silah çektin. Ercan vurmasam bıç atacaktım.
Yapacak bir şey yok.
Ercan benim kriptonit galiba ya. Bıç mı atacaktın? Vay hain.
Dur burnum kaşındı.
Ya.
Burnum kaşındı.
Emre o döndüğünde sıktığın çarpsaydı hemen oyunu silmece.
Ben de öyle
M M K
Tekin kesin burada diyor.
anlık sıkmalar var ya.
Arkadan aynen oğlum iki yaşını nasıl yedim ben abi?
C T R Deniz.
Ana konuşak lan bundan nasıl lan?
Hey.
Çek lan bunun anasını.
<laughs> Güldüğüm için vuramadım tekini ya.
Çarı park ettim, mesaj yazıyorum.
Aha gidip bıçaklayın.
Ne bu lise çıkışı amına koyayım.
Ya dur. Kurtaramadım. Çıkaramadım kardeşim. Ya.
Ya hayvan herif. Niye içime boşalıyorsun?
Ya Ercan.
Çıkaramadım kardeşim.
Bir baktım, bir baktım ekranımda bir çift bıyık var.
Bekledim. Sen vurdun. Bekledim baktım sen vurdun ben de vurdum abi. Yapacak bir şey yok.
Ercan benim bilgisayarın açık kalma süresi nasıl?
Yok. Hayatsız üç sene LoL'de geçirmiş.
<laughs>
Ah bir de seni de vursam.
Ee, hı.
Ona kodumun Trabzon'una bak.
Hı. Oo.
C T R L'e basamadım ya.
Ekrana bakmıyordum Ömer, biliyor musun?
Ya Ömer vuracaksın H S'ye tüküreyim senin ben ya.
H S İngiltere'de söyleyince havli mi oldun?
<laughs>
Havli mi oldun kardeşim sen?
Sıktım.
Yazık be.
<laughs> Biliyorsun.
O Dost bu Çandırlı'nın biri burada. Ah.
Nigga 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 nigga
Osman'ın abi.
Hayır ya. Bu arada Ercan'a Ercan'a yalan H S attım ya.
Release my nigga.
Tekin camp atarak maç ikincisi. Ama
Ercan mükemmel fight'tı.
Ya amcık.
Ah be.
<laughs>
Release my nigga.
nigga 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 nigga.
Ya nasıl siktir git ya.
İki kez üst üste vurdum. <laughs> Çok mutluyum. Benim maçtan alabileceğim maksimum zevk ekledirim.
Canım biraz daha olsa seni koşarak gösterecektim.
Ge- Gençler ben az geleceğim.
seksen.
Az geleceğim, telefon bekliyorum.
Tamam abi.
Gelince D M atmayan top bu arada.
Emre atmayacakmış abi.
Ben mağazaya bakmadım lan günkü. İnsan istedi, ben yaptım.
Peki Salih'e bastın mı abi?
Ben bilmiyor muyum orada beklediğini?
<laughs> Yok.
Canım yoktu, bekledim Tekin.
Allah.
<laughs> Ya var ya. Top mid'e kaçayım dedim. Top mid'de Efe beni bekliyormuş.
Yok lan, top mid'e koşuyordum, bir anda önüme çıktın.
Ya. Şu an ben de ayak sesleri çok az.
Sikim böyle mağaza mı olur ya? Işık muhafızları Ares. Ego Ghost. Karikatürize Stinger. Yıldız belası Phantom.
Bak mı?
Hı.
Şu anda mı peki?
Ne zaman istiyorsan.
Every time always.
Every time. Müsait olduğumuz herhangi bir zaman.
Üç canım vardı zaten.
Tam kafadan.
<laughs> C T R L basıyor.
Ya öl daha kaç tane mermi tutturacağım.
Emre'nin klavyeden C T R L'yi kaldırınca Emre'nin gameplay.
sekiz yüz tane.
Dur ben şu C T R L'yi şeye atayım.
Yok.
Mouse düz duruş.
Buraya kadar.
Abi dışarı çıkacağım mecbur. Yoksa çıkmadan önce elimi öyle bir ısıttım ki C T R L'de. Zeybek oynuyordum. Seni bekliyordum.
Yok almayayım kardeşim, sağ ol. Ha işte.
Şimdi kardeşim Jax oynamak.
Yedik de geldim.
Amcık on canı bıraktıktan sonra bıçaklarsın tabii.
Kolay.
Ah bir de vurabil.
Kolay.
Her kuşun eti yenmez.
Voltuma sıç. Salih'inki yenir.
Oğlum az biriniz vurun.
Hii.
<laughs>
Salih kuş mu oğlum? Salih sivrisinek amına koyayım.
Ne diyorsun ya?
He, yemin bak Kur'an.
Ya canı alacaktım. Ömer değiliz. Ömer C.
Efendim.
Ömer C. As. Dar ağacı görünce deniz sikişmiş.
Ya senin Phantom'ına. Beyler ben bir asılıp geliyorum.
Ercan ne yapıyorsun lan orada?
Taradım. Altı body yemişsin Efe.
Duvar arkası attın hepsini.
Ya amcık. <laughs>
Şansın.
Ben bu çocuğuz. Ben bu
Çok
Bu kim lan?
Trabzonlu ya. Efe arkandayım.
ya
Ben de bu evi yakmazsam.
Abi.
Er, Ercan'a
<laughs>
<laughs> O nasıl
öyle yılan vs'ler atıyor
Yukarı bak.
E S'ye gitti?
ki.
Yukarı bakıyordum ama.
O nasıl E S'ye gitti Ercan?
Ne bileyim abi. Herif
Ya-
Ya Emre yüz kırk elini ayağını kırayım yüz kırk.
havada S atıyor.
<laughs> Ya duvar arkası öldü.
Yere bakıyordum, aşağı düşerken eğimim kaydı ve Ercan'a H S attım.
Şimdi seni seninle bıraksam, tekinin de götüne bassam.
Brimstone öldü.
Soldan da yiyor.
Var ya son anda kurtuldum ha. Diyecektim öldüm. <laughs> Ercan'a altmış bir vurmuşum.
Ya ananı satayım.
Sprey transfer attı bak.
Kardeşim bana can getirdi. yüz kırk sekiz ne ya?
Son kurşunu biliyor musun? Son kurşunu.
yüz kırk sekizdi sende.
İrelia ile ulti fullemiyoruz.
Oğlum nasıl H S gitmiyor ilk mermi ya? Sikerim ha.
Çünkü aynı bıçakları fırlatıyor.
Ee, arkadaşlar Twisted Fate'le ulti açmaya gerek yok.
Evet, bıçak sayısı artmıyor.
Çünkü istediğimiz yere yürüyebiliriz.
Ya soldan geçti. Soldado.
Elime silah alana kadar kaçtım. Aha öldü sandım.
Bekle kanka, sesi duy bekle ama.
Başka yok mu?
Oğlum ben bu Trabzonlu'yu sikerim. Bu yalanına bak ya.
Ya kilim çalındı.
üç oldu Ercan. Bu, bu maçta üçüncü kere.
Aa.
Ömer Deniz'in kili çalınmış beyler.
Bela atarım.
On öldürme kaldı.
Trabzonlu yemedi o vuruş şefi. Sana attığımı yemedi.
Trabzonlulara basayım ya kanka.
Harbiden. Hepten.
Yemin bak Kur'an.
doksan sekiz ne? Elini ayağını kırayım ben.
Tekin de ya.
Kafanın iki yanına da sıktım.
Arkamdaymış.
Ama asla kafana gelmedi.
Bir dakika kaldı.
Allah korudu diyecektim mi?
İşin bitti.
O bile koruyamadı.
Ya koşarak sıkacaktım.
Allah'a karıştırma.
Beni karıştırmayın.
Vay le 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 le.
Oha dedi.
<laughs> Hayır ya.
Beyler Allah'a vurdum o zaman.
Ne oha ne diyor? Kennedy'yi de vurdun mu?
Yok ona gücüm yetmez ya.
Son otuz saniye.
Silah kolbastı oynadı amına. Silah var ya.
Ben sağ sol yaptım masum bilerek. Dur, dur bu kim, aynısını burada yapacağım yakındaki kimse.
Ya Tekin sus kanka git. Şeyi kur, Spike'ı kur bekle ama. Ya yandan yedik.
Son on saniye. Beş öldürme kaldı.
Of ya, Ercan'a yaptığımı yapacaktım.
Ercan'ı geçmeliyim, Ercan'ı geçmeliyim. Abi kilim çalındı.
Günah.